Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Minecraft diyecektim ama ve lakin yepyeni değil. İlk bölümümüz arkadaşlar. Hemen seri bir şekilde e, ortaya yol yapmayı düşünüyorum. Şuradan hemen bloklarımızı aldık. Malzememiz az ama o bu harita gelmiş, yeni gelmiş. Kaç zamandır Bedwars oynamıyorum. <sighs> Yavaş yol yaparım. Hızlı yol yapmayı çok deniyorum. Çok fazla Çok fazla yol yapmayı deniyorum. Yani öğrenmeye çalışıyorum. Bloğum yetecektir inşallah. Ee, yetmeyebilir. Korkuyorum. Yetmedi ama zıplarım. Adamlar gelirse adamları boğazlayayım bari. Ee, şuradan adam geliyor mu? Adam gelmiyor. Hı, aslında birilerinden blok mu dilensem ya? Kimse gelmiyor diyecektim. Kırmızılar geliyor. Kırmızılar geliyor. Adam geliyor. Geliyor. Geliyor.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden.
Evet, böyle yaparsan böyle olur işte. Aferin sana. Aferin. Malzemeleri de hep sömürün zaten. Üf. Şuradan otuz iki tane blok yetmeyecektir ama yetsin bir seferliğine ya. Şöyle bir alalım. Şunları at. Şuradan yağdıralım. Bizim adamlar ne biçim yok yatak kaplıyorsunuz kardeşim. Şunu düşüyordum neredeyse. Hemen şuradan. Yardır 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 yardır. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop şuradan. Hiç böyle düşünmemiştim. Adamın oraya atlayacağını son saniyede fark edince. Adam geliyor kardeşim, adam geliyor. Adam attım. Adam attım. Sakin ol. Sakin. Hop. Sakın alma. Hop, sağ ol. Hemen şunları şunları şöyle aldım ve yardıracağım. Hiç kılıç mılıç almıyorum. Neden almıyorum bilmiyorum. Tabii bu benim mutluluğum birazcık da. Hop şuradan yardır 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 yardır. Bizim takım birazcık değil, bayağı bir noob galiba. Şuradan şöyle yapıp şuradan adamın yaptığı yerden şöyle aşağı inelim. Mavilere mi dalsam, kırmızılara mı dalsam? Aslında kırmızılar bize daldı ya. Onu, o yüzden bir kırmızılara mı dalsam? O kırmızıyı hiç takmadan. Tuzak tetiklendi, yapma. Ya öldürdüler, öldürdüler, öldürdüler. Adamla hiç uğraşmayacağım adamla. O adamla hiç uğraşmayacağım. Ad, o adamla hiç uğraşmadan hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Aha adam geldi. Adam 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 ana abu hop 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 hop.
Ya dört üç kişiyle nasıl uğraşacaksın Mehmet? Kırıl ah, biz kırılmamışız. Mavi kırılmış, tamam. Ben biz mi kırıldık dedim. Bizim adamlar nerede ya? Ha, bizim adamlar diğer falan gidiyor. Ha, mavi gelmiş. Maviyi düşürdüler. Helal. beş kişi mavi, bir kişiyi anca düşürebilirler. Ve şuradan blokları Gapple'ımı aldım. Yardırıyorum. Hop hop hop. Evet. Koş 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 koş. Koşuyoruz. Şuradan. Şuraya. Hop. Bir daha. Bir blok, bir blok, bir blok, bir blok. Oradan malzeme birikir. Ben kırmızılara dalmayı düşünürken aslında sarılar onlara şey yaparken ben onlara kırsam. Nasıl, nasıl fikir? Kazmam, baltam, hiçbir şeyim yok. Yok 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 da yok yani. Şuradan shift'e bastım. Kırıyorum. Kırdım. Kırdım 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 kırdım. Zırh değilim ki. Ne yapayım? Ne yapayım? Zırh değilim ki. Zırh değilim. Zırh değilim. Zırh değilim. Hop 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 hop. Şuradan yapamayı. Hop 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 hop. Koş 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 koş. Hadi. Hadi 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 hadi. Ah be arkadaşlar ya. Of. Neredeyse öldürüyordum bu arada ya. Oy oy. Şuradan malzeme gel. Malzeme ver, malzeme ver, malzeme ver. Hemen. Aslında bir tane daha altın alıp. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şuradan şunu ver. Şuradan şunu ver. Ee, şuradan şunları ver. Şuradan şunu ver. Şuradan şunları ver. Evet, çok iyi. Şuradan bayağı malzeme bırakmış. Allah razı olsun sen. Ya sen neden böyle üstünü kaplamazlık yapıyorsun ya? Şöyle üstünü kaplayayım bari. Şöyle. Şöyle. Bizim adam ne yapıyor? O yüzden şöyle üstünü kaplayayım. Yani üst, üst kaplama özürlüsü herhalde. Hop. Yatağın üstünü kaplamaz mısın kardeşim? Yatağın üstünü neden kaplamıyorsun? Kırmızılar da kırılmış. Of, çok iyi. Cillop gibi şu an. Şu an cillop gibi. Daha bir tane adam öldürdüm. Ama ve lakin koşup koşup kırmızıları bitirmem lazım. Oğlum kırmızılar bayağı adamlar rush etmiş ya. Böyle bir şey yok. İyi ki bize gelmemişler ha. Hop hop hop, yardır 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 yardır. Hop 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 hop. Aşağı şöyle. Hop hop hop. Bol demek yememek için çok uğraşıyorum. Bu adam ne yapıyor? Arkadaşlar hızlı yapmaya uğraşıyor herhalde bu adam.
Kahrol düşman. Al sana bombe.
Bu adamı abo adam şansına bak. Aslında benim yanlış yapmam yanlış bir şekilde adam oraya kaçmayı düşünüyor. Ben o sırada bomba alıp adamı düşürebilirdim ama malzeme yok. Malzeme yok, malzeme yok, malzeme yok. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Blok al. Of ya. Keşke bomba malzemesi olsaydı. Şuradan yardırayım. Keşke direkt arkasından yol şey yapsaydım ya. Birazcık saçma sapan bir hareket yaptım. Bu adam ne yapmaya çalışıyor anlamadım.
Bu adamı öldürebilirim, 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 öldürebilirim. Öldüremedim, öldüremedim, öldüremedim. Öldüremedim, öldüremedim. Ciddi olamazsın sen ya. Anam babam, anam babam, anam babam, anam babam. Adamın canı da olacak ya. Yapma ya. Şuradan şunları at, şunları at, şunu kırmızının bir tanesini kes. Bu adam ağaca çıktı. Ağaca tırmandı daha doğrusu. Ağaca tırmandı. Şuradan benim hemen şuradan, hemen şuradan şöyle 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 çıkmam lazım. Çık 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 çık. Adam oraya atladı mı? Benim üstümde lan adam. Adam benim üstümde lan. Şöyle şuradan şey yapayım da. Şuradan çıkayım. Şuradan çıkayım. Şuradan çık. Şuradan çık. Şuradan çık. Şuradan çık. Şuradan çık. Şuradan çık. Oraya neden koydum derseniz adam oradan geçemesin diye. Buradan en yüksek yere blok şeyine geleceğim. Şöyle adamın yanına doğru blokla koyayım. Oğlum daha bu kadar, en fazla bu kadar gidebiliyorsun kardeş. Arkadaş seni keseceğim inat et.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden.
Ana. Ciddi olamazsın sen ya. Beleş maç kazandık. Yuppi. Arkadaşlar ilk videomuzun sonuna geldik. Kısa kesiyorum. Öz bitiriyorum. Like etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve bye bye. Uhu.